Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile karşınızdayım. Şimdi Samsung telefonlarda, bu video Samsung telefonları ilgilendiriyor. Samsung telefonlar One UI 3.0'a güncellendiğinde, özellikle Edge ekranlı telefonlarınız varsa, diğerlerinde de vardır herhalde. Bildirimimiz vardı. Bize bildirim geldiğinde şu etrafta çeşitli animasyonlar, ışıklar yanardı. Telefon ekranınız kapalı olsa bile. O ayarlar kayboldu. 3.0 ile beraber, One UI 3.0 ile beraber o ayarların yeri değişti aslında. Bazıları işte ben bulamıyorum, acaba o ayarı kaldırdılar mı, nasıl yapabilirim tekrardan, kimisi uygulama yüklüyor vesaire. Aslında o ayar kaldırılmadı, sadece ayarın yeri değişti arkadaşlar. Ben şimdi o ayarı nasıl aktif edersiniz, nasıl değiştirirsiniz onu anlatacağım. İlk başta şuradan indiriyorum, ben ayarlara giriyorum. Ayarlara girdiğimde burada gördüğünüz gibi bildirimler var. Bildirimlere tıklıyorum. Şurada kısa açılır pencere ayarları var. Oraya bastım. En üstte Edge aydınlatma tarzı var. Buraya basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim burada seçili. Buradan çeşitli ayarlar bile yapabiliyorsunuz. İşte bunu seçebiliyorsunuz. Bakın kenarları gördüğünüz gibi değişiyor. Efendim bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yine efendime söyleyeyim böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bu şekilde çoklu ışıklar vesaire yapabiliyorsunuz. Çok fazla seçenek, çok fazla ayar var burada sevgili arkadaşlar. Bakın üstte çok hafif yanmaya başladı. Buradan rengimizi değiştiriyoruz. Buradaki ayarları zaten biliyorsunuz siz. Biz çoklu renk seçtik. Şuradan şeffaflığı vesaire arttırıyorsunuz. Genişliğini arttırıyorsunuz. Bakın en geniş yaptım. Daha da belirgin oldu. Süremizi uzun yapabiliriz. Daha uzun kalsın diye. Bu şekilde arkadaşlar ayarınızı buradan yapabilirsiniz. Ben bunu biraz azaltayım. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Buradan bulabiliyorsunuz. Video umarım yardımcı olmuştur size. Yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.